Ne oldu, neye gülüyorsun?
Hayat çok garip.
Niye?
Masa mavi.
Aynen. Göz, gözlerin gibi şey.
Şanslı, uğurlu rengi.
Boncuk boncuk. Bak boncuk dağıtıyorsun dedim, bir sürü boncuk koymuşlar masaya.
Boncukçusun işte, senin için koymuşlar.
E tamam işte ne güzel. Sen de bu gözlerin boncuk gibiydi. Denk gelmiş işte. Tesadüf olmuş. Ne oldu? Bazen böyle mimiklerinden e, güzel bir şey gibi oluyor. Sonra bir an böyle e, sanki farklı bir şey düşünüp farklı bir şey kuruyormuşsun gibi geliyor.
Ya bakışlarımdan çözmeye çalışıyorsun, soru sor cevaplayayım.
E, bakışlarınla yüz ifaden farklı o yüzden. E, bakayım diyorum böyle gözlerinden acaba bir şey mi anlatmaya çalışıyor? Sonra bir an böyle <laughs> kendini geri çekiyorsun.
Çekerim.
Niye? Ne oldu? Neye bozuldu?
Ya zorla geldin yemek yemeye. Yani orada sana Semih'in ya ne istemesem sonra kırmamak için yaptın işte.
Niye zorla ya? Hayır, istemesem gelmezdim.
Hadi yemeğimizi yiyip gidelim.
E sonuçta burada mıyız? Sonuca bak sen.
Mecburiyetten. Şanslı olduğumu düşünüyorum.
Beraber yemeğe çıktık değil mi? Burada olduğun için mi?
Burada olduğum için.
Benimle olduğun için mi?
Niye seninle olduğum için şanslı hissedeyim kendimi, öyle mi hissetmem gerekiyor?
Ne bileyim. Soruyorum işte. Sor demedim mi?
Ne bileyim.
Sor diyorsun, soruyorum, cevap vermiyorsun. <laughs> Kaçamak cevaplar veriyorsun.
Çok şanslıyım. Şey...
Hayır, neden şanslı hissettin yani, onu demek istedim. Gözlerinden anlayamıyorum ya bazen seni.
Evet, aslında gözlerimizle anlaşabilmemiz gerekirken seninle hiç anlaşamıyoruz. Böyle normalde anlaşabilirim ama seninle anlaşamıyorum gözlerimle.
Ben de. Ben de her konuda anlaşabilirsin ya.
Hı hı. Her konuda anlaşabilirim.
Bir insanla hani konuşup konuşup tabii karşımdaki bir...
Çok mu anlayışlısın?
Bak <laughs> yine öyle değil mi? Farklı düşünüyorsun, farklı bakıyorsun. Bakışlarınla düşüncelerin bir değil senin.
Bence çok anlayışlı değilsin.
Az mı anlayışlıyım?
İçinden başka biri çıkacak gibi geliyor bana.
Mesela iyi mi kötü mü?
İyilik anlamında kötü.
İyilik anlamında kötü.
Hı hı.
Normalde kötüyüm, daha mı iyi biri çıkacak? İyiyim, kötü biri mi çıkacak?
Yok, nasıl olacak biliyor musun?
Nasıl olacak? Söyle bakayım.
Aslında benim için değil, bu karşındaki şahıs için iyi düşüneceksin ama kötü davranacaksın.
Merak ettim. Ben de merak ettim. Karşımdaki şahıs. O şahıs sen mi oluyorsun?
İlerleyen zamanlarda evet. Ne?
Ya niye kötü düşüneyim ki yani?
Olamaz mı? Neden Aykut beni kendine layık görmüyor musun?
Hayır hayır.
Ne o zaman?
Şahıs derken acaba dedim başkasını mı kastediyorsun?
Yani şurada oturup sana başka hatundan bahsetmemi bekleme.
Hayır bak yanlış anlıyorsun. E şahıs diyorsun o zaman direkt kendinden bahset. Hani kişisel söyle.
Çok zekisin.
Ne?
Çok zekisin. Yapma ya.
Hı.
Aralandı, hoş geldin. Bugün dağların
Seviyor musun bu şarkıyı? Var mı öyle beğendiğin bir şarkı?
Ortam çok güzel. Duygulandım sadece.
Zaten öyle oluyor ya. Müzik, masa, karşılıklı oturduğun zaman insan ister istemez zaten olmazsa olmaz.
Mumlar.
Ah ateşler içinde kaldım, yandım efendim. Sen bana yangın ol efendim, ben sana rüzgar.
Çok farklı bir ambiyans oluyor burası böyle ya.
Tutuşsun gün, yansın geceler,
Tam böyle hafta sonuna gelince böyle daha iyi oluyor. Yorgunluğunu atıyorsun böyle. Ve karşındaki insan sana böyle bakınca anlayamasan da.
Ben sana erken. Tutuşsun gün, yansın geceler, zamanımız
Ne oldu?
Biraz kalkacağım, hava alacağım.
Nereye?
Bugün dağların dumanı
Korkuyorum karşında oturmaya.
Hı?
hoş geldin. Bugün dağların dumanı aralandı, hoş geldin.
Ne oldu? Ne düşündün? Neye duygulandın?
Korkuyorum karşında durmaya.
Niye? Neden korkuyorsun ki?
Beni yaralayacak mısın gibi geliyor.
Ya iyi de şu an öyle bunlar ne düşünüyorsun ki?
Bilmem ama korkuyorum. Sana bakmaya korkuyorum.
Korkacak bir şey yok ya. Hani şu an ne düşünüyorsun bilmiyorum ama yani.
Bir şey düşündüğüm yok, senden korkuyorum.
Niye korkuyorsun ya? Neyim, neyim korkuttu seni?
Bilmiyorum.
Ne düşünüyorsun yani?
Yok bir şey.
Ben ağlayan kadına dayanamıyorum yalnız. Öyle benim böyle bir şey yok.
Özür dilerim.
Özür dilenme.
Gerçekten özür dilerim.
Ama ağlayacak ciddi anlamda şu an.
Çok çabuk geldik buralara ya.
Olsun. Olsun, öyle düşünme yani. Anladın mı? Bence yani. Çünkü ciddi anlamda şu gözyaşlarım benim için farklı bir şey yani. Ağlama. Farklı bir şey, kötü bir şey düşünme. Korkacak bir şeyin yok. Ciddi anlamda yok yani.
Yok mu?
Yok. Öyle kötü olacağın, korkacağın bir şey yok yani.
Seni biliyor musun?
Korkuların ne de bana söylersin.
Seni seviyorum, görüyor
Gel dans edelim.
Gönlümün umudusun, umudumun onurusun. Günler boyu, geceler boyu, senle olsam bir ömür boyu.
En azından ağlama, korkma yani.
Seni istiyorum, biliyorum ben
Kötü bir şey düşünme.
Hayır, hiçbir şey düşünmüyorum.
seni seviyorum.
Özür dilerim.
Seni seviyorum,
Berbat ettim yemeği.
Yok yok ya, olur mu öyle şey? Ben senin üzülmeni istemiyorum sadece.
Seni seviyorum, görüyor musun?
Berbat.
Şu anda ne, ne düşünüyorsun bilmiyorum ama Korkun olmasın.
Gönlümün umudusun, umudumun onurusun. Günler boyu, geceler boyu, senle olsam bir ömür boyu.
Aa gel.
Seni istiyorum, diliyorum, ben seni seviyorum. Yüreğimde saklı kudretinde, her ölümde, her ölümde ben seni seviyorum. Sen sevsen de sevmesen de, gönlüme gelmesen de ben seni seviyorum. Sen sevsen de sevmesen de, ömrüme gelmesen de ben seni seviyorum. Seni seviyorum biliyor musun? Seni seviyorum görüyor musun? Gönlümün umudusun, umudumun onurusun. Günler boyu, geceler boyu, senle olsam bir ömür boyu. Seni istiyorum, diliyorum, ben seni seviyorum.
Ya insan tekrar yara almaktan korkar.
Ağlama mı? Yaralanmaktan korkma, yaralına merhem olmayı düşün. Belki yaralına merhem olurum.
Of.
Ne olur ağlama ya.
Aptalım ben ya. Versene şunu bana. İnan hiçbir şey düşünmüyorum. Sadece ben birçok şeyin korkusunu yendim bu evde ama sana olan duygularım acaba beni acıtır mı diye korkuyorum. Sana olan yaklaşımım ileride beni acıtacak mı diye korkuyorum sadece. Hepsi bu. İnan seninle alakası yok. Bu benimle alakalı bir şey. Kendim için zannetme. Bir yandan da <laughs> ya çok üzgünüm gerçekten, böyle olsun istememiştim.
Vallahi bak şey, yok yok şimdi yani duygularını tutamadın, ağladın ama cidden ama ben ağlayan bana dayanamıyorum bir kere.
Ya sana duygu sömürüsü yapmak için ağlamadım bir kere.
Öncelikle onu söyleyeyim. Yok yok, hayır, sakın öyle bir şey algılama. Ama korkacak bir şey yok diyorum ben sana yani, anladın mı? Yani bu sözüm Söz veririm demek istiyorum ama şimdi daha ilk defa oturduk baş başa bir yemek yedik. Ama ciddi anlamda senin canını yakacak bir şey yapmam yani. Öyle senin dediğin gibi ileriye dönelik ya da kendinden korkacağın bir şey yok.
Tamam, bunun zaten seninle alakası yok. İnan ki yok. Bu benim kendimle olan bir mücadelem.
Atlatılabilir, üstünden gelinebilir mücadelem bu ama.
Evet.
Unutmam ayrılık var diye.
Yani çok büyük bir dert değil yani, öyle düşünme onu. Kendini üzme yani öyle düşünüp. Kendinle alakalı, benimle alakalı demiyorum yine senin tabirinde. Üzülme bak. O da şey, üzülme.
Çok özür dilerim.
Olur mu öyle şey ya?
Mahvettim gözyaşlarımla ortamı.
Öz, yok yok.
Ama bir an şey düşündüm. Her şey çok güzel, çok romantik bir ortamdayız. İşte ben hep geleceği düşünerek hareket eden bir insanım. Bazen işte insan kendi hayatıyla ilgili muhasebeler yapamıyor.
Sen ne olmasını isterdin?
Yürek.
Temiz bir kalp olan bir insanın yüreği temiz olur. Değil mi? Her şey kalpten geçiyor çünkü.
Sen de böyle yalandan değil, palavradan değil, gerçekten böyle birinin elinden tutup da çıkabilecek bir yürek olsun isterdim. O biri ben oluyorum tabii.
Onu anladım.
Nedense <laughs> üstü kapalı söylüyorum.
Kim, kimse anlamadı, biz anladık.
Ama şey... <laughs>
<laughs> Biz anladık, yeterli.
Ya of, çok fena bu durum ya. Çok
Yok, daha tat, tatlı oluyorsun vallahi. Bir yandan hüzünlenip bir yandan gülüp bir yandan böyle kendini ifade etme.
isterdim yani öyle. Ya bu sen ol değil. Benim, ben mutlu olacaksam bu sen ol ya da bir başkası olsun.
Sen yürekli adam istiyorsun.
Gerçekten ben mutlu olmak istiyorum Aykut. Hani ille de Aykut, ille de Aykut değil. Ama seni beğeniyorum. Bunu saklamanın da bir anlamı yok. İlk girdiğimde aslında sakladım biraz biliyorum ama.
Ya ben de altı haftada buradayım. Ciddi anlamda hani bugün arkadaşlar da sordu. Hani yok yani bir anda böyle çok etkiledi, böyle çok tık önde olan bir insan yoktu. Ama dedim Mehtap dedim bana sıcakkanlı. Ciddi anlamda ben onun yanında rahatım. Hani onun yanında böyle kasılmadım yani ilk defa.
Ya zaten öyle. Gerçekten hiçbir şey olmasa bile en azından eğlenebileceğimiz insanlar olsun. Bu ev bize zehir olmasın ya. Gerçekten hani.
Biz bak bahçede otururken sen de en güzel hoşuma giden lafın dedin ya arkadaş oldun mesela. Hani orada bile hani bir baskın yok, bir şey yok.
Hı hı.
Gayet de böyle güzel hani relax. Diğer adaylar da kasmıyor beni ama bu, sen sıcakkanlılığınla böyle zaten seviliyorsun, sevilen bir karaktersin yani.
Yok Aykut, gerçekten şunu söyleyebilirsin. Bu konuda kırılmam. Net olursan ben daha mutlu olurum.
Netim ya.
Yani Mehtap gerçekten ben senden elektrik alamadım. Sen beni beğeniyorsun biliyorum ama sen de hoş kadınsın ama elektrik alamadım diyebilirsin. Ben böyle net olunca da hoşuma gidiyor.
Ya diyorum ki sıcak sıcakkanlı, herkes sıcakkanlı olabilir. Önemli olan bana sıcakkanlı gelmesi. Ben sana şey söylüyorum. Bunu evde de söyledim yani.
Sıcakkanlılık bende. Tatlı dil bende. Cilve de bende.
Göz de sende.
Göz var mı bende?
Olmaz mı? Sen zaten gözler dedin.
Ciddi misin? Niye o zaman ilk girdiğim gün korktunuz?
Ben korkmadım ki. Ben genelde Mehtap böyle bir karakter, hani insanların yorumları falan var diye. Ben zaten seni Kırmızı Oda o yüzden çağırdım. Konuştum da zaten diye.
Hı hı.
Ben açıp bakmadım sağdan soldan milletin dedikleri hareket etmedim.
Evet.
Bir bizzat seni çağırdım, sen de yüzde konuştun.
Hı, evet.
Orada da aynı şeyleri söyledim.
Bilekliğinde ne yazıyor?
Bir şey yazmıyor.
O beyaz olan yerlerde isim yazmıyor mu?
Yok. Ben öyle yazı falan pek takmıyorum.
Dövmen var mı?
Yok, sevmem diyorum. Sen de mi sevmiyorsun?
Biraz ortak noktamızı bulduk.
<laughs>
<laughs> Ben de sevmiyorum.
Ha.
Birinin ben de böyle bedenimde iz bırakmasından nefret ederim.
Gerek yok yani.
Bence de.
Yesene yemeğini. İşten mi gitti?
Şimdi yemek mi yenir senin karşında böyle güzel güzel gülüyorsun?
Sen güzel güzel ağlıyorsun demeyeceğim de senin de gözlerin, <laughs> gözlerin bile güzel olunca.
Deli ya. <laughs> Çok iyi ya.
Ne diyeyim yani?
<laughs> Çok iyi ya. Ne güzel ağlıyorum değil mi? Berbat ettim bütün gece.
Yok ya, öyle düşünme.
Bir Ankara'nın balları verseler de oynasak.
Sen şu moddan o moda nasıl girersin değil mi şimdi?
Girerim ben, ne yapayım? En azından eğleneyim diye düşünüyorum ya. Erkekler evindeyim, özlemişim. Böyle.
İlk ben de bu eve girdim, böyle etrafa baktım, bir pozitif böyle bir her yer rengarenk. Ondan sonra böyle yaşamaya görünce, <laughs> yaşamaya görünce en güzel ortam bu. Yemek ortamı. Sessiz, sakin.
Evet. Bayılırım saatlerce masada oturmaya.
Evet.
Hı, sohbet etmeye.
Güzeldir. Anlaşabildiğin, kafayı yakaladığın bir insan olduğu zaman.
Hı.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.